Belediyenizin ilk bütçesini sunacağım.
Ciddi olamazsınız. Ay çok önemli, çok değerli bir şey. Oo.
Bu da belediyemizin ilk bütçesi, Didim Belediyesi.
Oo, ne kadar değerli.
Benim rehberliğimde ilk
69 yılı.
ondan
Ay şunun güzelliğine bakar mısın? Meclis kararları.
meclis kararları, evet.
Bunlar çok kıymetli şeyler gerçekten. Ay dokunuyor olmak bile çok güzel.
5 yıllık icraatı 5 var
Ay şunun güzelliğine, kokusu bile çok güzel.
Kokusu bir evet.
Vallahi.
Bunlar bilmem kaç milyar dolar sahibi belli olmayan para giriyor Merkez Bankası'na. Sabık muhtar Mehmet Ali Gündüz olan 50 lira borcun ödenmesi 17 sene sonra.
Hmm.
Şimdi Merkez Bankamız milyarın fiyat şeyini bulamazken Akköy Muhtarlığı 17 sene sonra borcunu ödüyor.
Oo. Aydınlanmanın başkenti burası.